Ah, yeni sezonun sabahına uyanmaya bayılıyorum. Bayağı da değişiklik gelmiş gibi. Wow! Omen'i gerçekten oynanılabilir güçlü bir smoke yapmışlar. Ahmet Kaya artık şarkıcılığı bırakıp smoke'lara mı başladı?
Martılar ağlardı.
Ha, bu, bu, bu kadına ne yaptınız lan? <gasps> O beklediğim an geldi mi? Yoru artık güzel bir ajan mı olacak? Eminim bu patch'ten sonra kazanma ve piklenme oranı çok artar. Lan ne oldu? Merhaba, ben Urcan ve Yoru'ya rework geldiğinden beri sadece Yoru oynadım. Neden diğer insanlar gibi Jett veya Reyna main olmadım ki? Neden oyundaki en boktan ajanı seçmek zorundayım ki? Neyse, şimdi size öğrendiklerimi anlatacağım. Allah Allah, Urcan bu kadar enerjik bir introdan sonra bir anda böyle lo-fi bir moda nasıl geçtin ve niye geçtin? Enerjimi introda atmak istedim ki videoda sakin sakin konuşabileyim. Başlamadan belirteyim, bu video bir ay oynadığım deneyi gibi bir deney değil. Burada daha çok bir hafta boyunca oynayıp yeni yoru ile ilgili öğrendiğim püf noktaları göstereceğim. Ama fark ettiyseniz hiç aralıksız oynadığımdan bir ay boyunca oynayacağım. Hatta daha bile uzun oynayabilirim belki. Sadece yoru oynayacağım. Başka bir şey oynamak istemiyorum. Bu yoru çok iyi mi demek? Hayır. Hala abartı bir fark yok bence. Hala çok iyi bir ajan değil. Ama öncekinden daha iyi olduğu kesin. Neyse, çok uzattım. Zaten intro bir dakika oldu anasını satayım. Böyle YouTuber mu olur lan? Başlıyorum. İlk öğrendiğim ve sizin de hemen öğrenip uygulamaya başlamanız gereken şey. Çünkü bu biraz bug gibi geliyor bana. Düzeltebilirler ama düzeltmeseler daha iyi. Çünkü ultisi bokum gibi ulti olmaktan çıkıyor biraz. Evet söyledim. Ultisi çok güzel değil. Hoşuma gitmiyor. Ne yapacaksınız lan? Eskisi daha güzeldi. Short ile vuruyordum. Şimdi yapamıyorum. Eğer ki şöyle yapmazsam. Şimdi şu başta gösterdiğim klipte de fark etmişsinizdir ki ultiden adamı Q ile flashlayıp çıkıyorum. Bu... Ah siktir, sesime ne oldu lan? <laughs> Bu Yoru'ya rework geldiği ilk gündü ve şu an anlattığım şeyi bilmiyordum. Ama fark ettiyseniz ben flash'ı attıktan sonra ultiden çıkmam çok uzun sürüyor. Yani adam flash'ı yarım yerse ben çıkana kadar beni öldürür. Yani çok da mantıklı değil böyle yapmak. Onun yerine karakteriniz kendi kendine ultisinden çıkmadan hemen önce skill atarsanız çok çok daha hızlı çıkıyor. Eskisi kadar hızlı çıkıyor en az. Yani şu klipte gördüğünüz gibi.
Şehirlere.
Tamam tamam, çok özür dilerim, bir daha yapmayacağım. Only chance.
Zıplayalım. Geri gel.
Well played.
Hızlı.
Oh god.
Şimdi ne yaptığımı yavaş yavaş anlatıyorum. Bu biraz konu dışı. Öncelikle bunu yapmak için ultiyi biraz erken basmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü adamın yanına gittiğinizde ultinizin bitmeye yakın olması gerekiyor. Orada boş boş adamın karşısında dikilmek zaman kaybı çünkü sadece. Ultim bitmesine yakınken tam yanına gelip E atıyorum. Çünkü E attığımda E'min gidişini duyacak ve benim onun tam yanında olduğumu anlayacak.
Bunu yapmamın sebebi yanına geldiğim adamlar etrafa çok baktığı için flash'ı ben tam atarken ters tarafa bakıyor olabiliyorlar çok hızlı döndükleri için. O yüzden E atarak bakmasını istediğim yöne doğru ses verdim. Brimstone da E'mi attığım yere bakmaya başladı. Ben de böylece attığım flash'ı tam önüne denk getirebildim ve yedi. Fark ettiyseniz ultim tam kapanmadan önce flash attım. Böylelikle bug oluyor ve ultiden çok hızlı çıkıyorsunuz normale göre. Bunu açıkçası deneyerek öğrenmedim. Yoru'yu elime aldığım gibi ilk aklıma gelen şey bu oldu. Çünkü hep düşündüğüm şey kopyaları çok bariz bir şekilde koşacak. Yani kimse laps diye tüm koridorun ortasından böyle koştura koştura gitmez. Bunu kimse yemez. Onun için aklıma şöyle bir şey geldi. Kopyalarınızı atarken adamların üstüne koşacak gibi değil de sanki böyle kolunun kenarıyla pikliyormuş gibi atmanız gerekiyor. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Öncelikle yanlara doğru çok küçük bir açıda olması gerekiyor. Böyle attığınızda duvara yapışıp çok yavaş bir şekilde kenara doğru pikliyor klon. Bakın mesela burada klonun önce kolları sonra kafası yavaş yavaş çıkıyor. Sanki ben shift'le orayı pikliyormuşum gibi gözüküyor. Bunu daha vurmayan görmedim. Yani bir haftayı geçik süredir oynuyorum. Gerçekten bir kişinin bile bunu yemediğini görmedim. Gold Elo'da da Immortal Elo'da da oynadım bunu. Ama dümdüz attığımda sıkmadıkları oluyor çok. Değişen C ile artık ultiden çıkarken C atmak çok mantıklı oluyor. Çünkü ultinizden çıkma süresi çok daha uzun olduğu için önceye göre ultiden çıkarken bu arada bir şeyler yapmanız gerekiyor. Yapılabilecek en mantıklı şey de klon. Çünkü insanlar siz ultinizden çıktığında hemen ateş etmek isteyecek size. Bu biraz korkunç. Yoru ultiden çıkınca benim donlarım birazcık kirlenebiliyor bazen. O yüzden ben de C atmaya başlamıştım ilk başladığımda. Bu ilk zamanlardan bir klip. Bakın burada fark ettiyseniz C'mi ultiden çıktıktan sonra atıyorum. Yine yiyorlar bunu ama ultinizden çıktıktan çok sonra C'nizi atabildiğiniz için belki yemeyebilirler. Onun yerine ilk başta gösterdiğim gibi ultiniz kapanırken C'nizi atarsanız animasyonu yapmıyor ve hemen silahınızı çekebiliyorsunuz. Yani şuradaki gibi. Yapabileceğiniz bir başka fake de ultiden çıkmadan teleport sesinizle bu fake'i atmak. Burada mesela önce yere E'mi koyuyorum, sonra C'mi koyup ikisini aynı anda aktif ediyorum ki benim ultiden çıkma sesim yerine adam E'min sesini duyuyor. Büyük ihtimal o panikle zaten çok önemsemiyor. Direkt gördüğü gibi kırıyor ultiden çıktığını sanıp. Bunun işe yaradığını çok gördüm. O yüzden bunu da yapabilirsiniz. <clears throat> Dakikaya bak. Dakika sanki beş civarı gibi. Yapman gerekeni biliyorsun. Kanalda en iyisen öyle bir kural var bana koyulmuş olan. Elimde olan bir şey değil. Dakika beşte videoyu beğenmen gerekiyor. Yoksa video devam etmiyor. Yani genel videoyu izlemek isteyenlerin iyiliği için beğenip abone olur musun? Abone değilsen çünkü işlemiyor. Beğendin? Eyvallah. Bu kadar çabuk beğeneceğini düşünmemiştim. Abone, abone de mi oldun? Yok artık. E bunu hak ettin, gel buraya. Kısa Pop Flash ne, hemen onu anlatacağım. Pop Flash rakip tepki veremeyecek kadar hızlı bir şekilde bir anda karşısına çıkıp patlayan flashlara deniyor. Bu kadar. Ve Yoru'nun flash'ı bunu çok rahat yapabildiği için en iyi flashlardan biri bence oyundaki. Mesela şu klip bir pop flash.
Gireceğiz ama Öyle vurma. Öyle vurma ne olursun.
Şimdi bu flash nasıl atılıyor? Bu flash'ı papazların küçük çocuklara cinsel organını göstermesinden daha fazla gösterdim. Ama yine de gösteriyorum. Ve son kez bir daha bu flash soran olursa kanalı kapatırım. Direkt, direkt kapatırım. Bir daha yok. Asla yok video. Göremezsiniz. Neyse. Şu ağaç dalının altına atıyorsun o kadar. Ya bu tamam. Arkanı önce yemiyorsun. Bu çok açıklamak istemiyorum bunu. Bıktım artık şu flash'ta atasım gelmiyor. Size başka pop flash örnekleri veriyorum şimdi. Ki siz de biraz nasıl işlediğini hemen hemen anlayıp kendiniz bulabilirsiniz. Çok zor değil çünkü. İlki bu. Yoru'yu oynamaya başladığımdan beri en çok kullandığım flashlardan biri bu. Bu patlamadan hemen önce rakibin görüşüne giriyor. O yüzden tepki vermek için çok zamanları olmuyor. Ve yanınızda duvar olduğu için hafif böyle geriye doğru gelip açılırsanız siz hiç yemiyorsunuz flash'ı. O yüzden karşısı tamamen körken siz tamamen görüyor oluyorsunuz. Diğeri de bu. Operatör falan pikliyorsa size sağ taraftan buna tepki verme ihtimali sıfır. Tamamen sıfır yani. Çünkü tam ucu çıkıyor. Bunlara pop flash değil de pixel flash deniyor daha çok. Neredeyse böyle bir pikseli çıkıp patladığı için tepki verecek süresi imkansız oluyor adamın. Şu da mesela pixel flash'ı. Ya da şu tarz yüksek kutuların üstünden yerden sektirerek karşıya flash atabiliyorsunuz. Mesela bakın burada atıp karşıya geçtiğimde flash yiyorum. Ve buna da tepki vermeleri çok zor. Şimdi artık Yoru'nun E'si çok çok daha az ses çıkardığı için karşının base'ine doğru E atıp ışınlanmak çok mantıklı ve çok güçlü oldu. Size birkaç tane line-up göstereceğim bununla alakalı. Bu eskiden de kullanılıyordu çünkü Haven'ın base'i biraz uzak olduğu için çok duyulmuyor genelde. Ama ben hiçbir zaman kullanmamışımdır çünkü fazla riskli yani duyan biri olduğunda orada sıkıştın kaldın, büyük ihtimal öleceksin. Nasıl yapılıyor onu göstereyim. Şurada tam ortaya bir yere gelip nişan aldığım şu farklı renkli çıkıntı mı artık nedir bu anasını satayım. Oraya nişan alıp attığınızda E'nizi adamların base'ine gidiyor. Işınlandığınızda emin olun kimse duymayacak. Çok yakında base'te bekleyen yoksa. Ama bunu yaparken dikkat edin, yolda bekleyen birileri varsa E'nizin geçtiğini duyup takip edebilirler. İkincisi Breeze'de. Bu en çok kullandığım benim. Eskiden bile kullanıyordum hatta bunu çünkü çok derine gidiyor ve kimse oralarda gezmiyor genelde. Ve Breeze çok rotate atılırken base'ten görülen bir yer olduğu için eğer karşı rotate atarsa büyük ihtimal çoğunu öldürürsünüz ve kimse base'ine bakmaz yani. Evet, bir haftada öğrendiklerim ve aklıma gelen anlatabileceklerim bunlar. Eğer beni canlı görmek istiyorsanız Twitch'ime gelmeyi unutmayın. Instagram'ı takip etmeyi unutma. Linki aşağıda. Discord'a gelmeyi unutma. Tabii ki de Discord çok önemli. Benimle konuşabileceğin tek yer Discord. Instagram'da da yazabilirsin. Genelde özel bir şeyse Instagram'da yazıyorlar zaten. Neyse, te- videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Çok sağ ol gerçekten. O kadar. Sonraki videoda görüşürüz.